Hoş geldiniz.
Değil mi?
Gamer menü derken?
Big Mac, patates kızartması, chicken nugget.
Aşkım ben sadece nugget istedim.
Ha, nugget istiyorsun.
Çünkü ben üç tane tantuni yiyeceğim. <laughs> Nece konuşuyorsun? İyi ki vermiş seni bana, iyi ki. Jübile yapıyoruz. Çünkü yarın diyetisyene gidiyoruz. Çok sıkı bir diyete başlayacağız.
Prenses yapıyorum. Sen, sen yapıyorsun.
Gideyim ben keratin bakımı yapayım o zaman. İki dakikada Maria varken. No no no. Baby shark du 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 du. Bunu da aldım. Tamam. Toka var kafamda ama eldiven alacağım. Bir keratin maskesi yapacağım ama taşınıyorum sanki. Mübarek. Çok uzak. Bebeklerim. Bebeklerimi taşıyorum. Şuradan da aynı, boy aynasını alacağım. Ee, yemeğim gelmiş. Gidiyorum yemeğimi yemeye şimdi. Jübilemi yapacağım. Üç tane tantuni yiyeceğim. Artı McDonald's'tan nugget istedim. Yani Emir kendine yemek istedi. Emir de jübile yapıyor. Bir jübilemizi yapalım. Bir de üstüne güzel bir tatlı isterim. Büyük ihtimalle ya baklava ya sütlü Nuriye isterim, bilmiyorum. Ya da profiterol falan. <laughs> Ben yaklaşık bir yılda yirmi kilo aldım. Çünkü tiroidlerim çok hızlı çalışıyordu. Çok kilo vermiştim. Verdiğim kilonun iki katını aldım. Her diyet denemesinde ve çat diye böyle tam böyle bir iki kilo verdikten sonra kilomun sabitlendiğini görünce, diyet yapmama rağmen kilo veremediğimi görünce bıraktığım için bile üstüne kilo aldım. Şu anda, şu anda demir doğurduğum kilodayım. Ay tantuni ne güzel bir şeydir ya. Daha önce diyet yaptım, spor yaptım ve on beş kilo artı on kilo, yani diyete ve spor bıraktıktan sonra da ekstra on kilo daha verip, çünkü midem küçülmüştü.
Ee, yani bunu başardım daha önce. O yüzden kendime de güveniyorum. Sadece emin olmak gerekiyor. İstikrarlı olmak gerekiyor. Bunu gerçekten istemek gerekiyor. Ee, henüz o kadar istiyor muyum bilmiyorum. Gerçekten eğer tatlı bir kilom olsaydı kiloyu kafama takmazdım ama çok orantısız bir vücudum var. Gerçekten inanılmaz kötü. Yediğim hiçbir şey olmuyor şu anda mesela. Kotlarım olmuyor. McDonald's geldi.
Yedin mi hepsini?
İkiliye geçtim.
Daha yeni.
Evet. Aşkım tatlı ne isteyeceğiz ya? Gerçekten baktım ki psikolojimi etkiliyor bu artık benim. Gerçekten ama. Gıdım çıktı ya. Kendimi böyle ara sıra şöyle görüyorum aynada ve gerçekten normalde hiç takıntılı bir insan değilim. Hiç değilim ya. Ya ne güzellik umurumda, ne kilo umurumda, ne çok iyi giyineyim, çok şey yapayım, süslü olayım, şöyle böyle. Bunlar o kadar umurumda değil ki normalde benim. Ama buna rağmen, umurumda olmamasına rağmen de gayet belli bir çizgim vardı yani şimdiye kadar ve bu yani son zamanlarda kilodan mıdır, hormonlardan mıdır, saçlarımın kötü oluşundan mıdır bilmiyorum ama psikolojim gerçekten alt üst oldu. Kendime bakmak istemiyorum, video çekmek istemiyorum. Video editlerken böyle sinir krizleri geçiriyorum. Kendi videolarımı izlemiyorum bu arada hiçbir zaman. Ne yaptım, ne ettim. Çünkü geri dönüp baktığım zaman çok sinir olacağım kendime, eminim. O yüzden sadece düzenlerken, montajını yaparken izliyorum ve o, o süre benim için çok çok uzuyor. Çünkü yapasım gelmiyor. Kalkıyorum. Göresim gelmiyor kendimi. O yüzden artık buna bir dur demem gerekiyor. Gerçekten ama hiç giyecek bir şeyim yok yani. Elbise giyiyorum ama onda bile o kadar saklayamıyorum artık kilolarımı. Ve çok tuhaf hissediyorum. Yani makyaj yaparken, saçımı yaparken diyorum ki önce bir kilonu ver ya. İğrenç görünüyorsun. Nasıl bir de üstüne süsleniyorsun ki sen? Senin süslenmeye hakkı yok falan diyorum kendi kendime. Çünkü yani yüzün güzel olsa ne olur? Vücudun bok gibi. Giydiğin hiçbir şey yakışmıyor sana falan diye böyle kendi kendime şiddet uyguluyorum resmen. Psikolojik şiddet. Çözdüm bunu yani. O yüzden bakımsız bakımsız dolaşıyorum. Ve bu benim kendi başıma yapabileceğim bir şey değildi. Ya bir psikoloğa gitmem gerekiyordu ya da bir diyetisyene gitmem gerekiyordu. Önce diyetisyenle çözelim. Çözemezsek psikologla da görüşeceğiz. Bu arada doydum. Şunu zor bitireceğim. Aslında şu anda doydum ya, bunu bıraksam belki kilom normal kalacak ama bırakmadığım için üstüne kata kata <laughs> ilerliyorum. Acı yiyemeyen insanları anlamıyorum. Yani bir hastalığı, bir sıkıntısı yokken yiyemeyen insanları hiç anlamıyorum. Arya'nın gitmesi lazım. Saati doldu. O yüzden ben hemen saçıma devam edeceğim. Ben çekmemişim ya. Şu işlem kuaförlerde para değil, yemin ediyorum. Para değil ya. yüz elli lira yapıyorlar. yüz lira yapan bile var. Ben nasıl bir manyağım ya.
Maria'nın çünkü çıkması lazım. Maria'nın saati geçti. Tel tel var burada. İyi kurutamadım sanki ama. <clears throat> Nereye gidiyoruz Demir? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyorsun? Ay arabayı çalıştırmama gerek yok artık. Günaydın, günaydın. Bugün Demir'i okula getirdim. Şu anda ben de kapıda bekliyorum. Okulu şurası hemen. Şu bina. Kaçta çıkacak söyleyeyim. Şu an saat on elli bir. Tam bir saat on dakikamız falan var ama eğer olur da kamerayı ne yapacağım şaşırdım. Eğer kakasını temizletmezse ki geçen, yani dün, dün izin vermemiş altını değiştirilmesine. Erken döndük. Herhangi bir şey olursa diye bekliyorum. Birkaç gün daha sanırım böyle bekleyeceğim kapıda. Sonraki hafta yani pazartesi günü artık bırakıp e, eve dönebileceğim. Zaten ev çok yakın. Hani eve çok yakın okul. Bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Kahve aldım. Herhalde dizi izlerim diyeceğim. Telefonun ekranı gitti. Gene. Tam asansörden indikten sonra düşürdüm. Emir çok pis kızacak bana çünkü daha çok yeni yaptırdık. Onun telefonu da bozuldu. Telefonlarımız aynı anda gidiyor. İzlerim herhalde ya bu ekrandan, bir şey olmaz. Öyle o zaman kameranın da şarjı bitiyor. Evde görüşürüz. Öpüyorum. Çok uykum var. Uyuyayım ben biraz. Evet. Uyuyayım uyuyayım. Şimdi eve geldik. Demir'le beraber. Emir'le de diyetisyene gidiyoruz. Şimdi çıkıyoruz evden. İkide randevumuz var. Artık dönünce anlatırım. Alışveriş yaptım. Market alışverişi tamamen diyet. Diyetisyen sonrası yaptığımız bir alışveriş. Hemen onları çekeyim hızlıca ve hani şey yerleştireceğim bunları hızlıca. Neler aldım da böyle çok kısa göstereceğim. Ben iki tane marul aldım. Biber aldım. Demir sabahları közlenmiş biber yiyor. Ya ıspanak aldım ama ıspanak da poşetin içinde kaldı. Kereviz aldım. Sebze çorbası yapacağım. Ee, galeta aldım. Bunu bu akşam yemek için <laughs> aldım. Hala jumbo peşindeyim. Elma sirkesi aldım çünkü aslında evde var da bir karışım verdi. Yağ yakıcı bir karışım. Onu e, yapmak için. Kefir var listemizde. Kefir aldım. Çiğ badem. Yine iki tane daha kefir. Böyle ufak bunları Emir'le Emir atıyorum işe giderken yanına vermek için böyle iki tane ufak aldım. Hindi füme vermişti.
Lor peyniri vardı listede. Tarçın. Süt. Bizim evde olmazsa olmaz şey süt. Ama gerçi ben eskisi kadar süt içemeyeceğim çünkü kahve içemeyeceğim yani. Sütlü kahve yok. Zeytin aldım Demir için tamamen yine. Bir galeta. Galeta midir? Galete. Kuru kayısı. Nesfit aldım. Ee, listemizde Nesfit de var, yulaf da var. Evde bulunsun diye. Demir'in sütünden aldım. Roka, limon, çeri domates, normal domates, yeşil elma aldım ve soğan aldım. Şampuan aldım sülfatsız. Ben bu O G X'i daha önce de kullanıyordum. Ee, indirimdeydi bu arada şeyde, Migros'ta. Ve domates aldım. Bu kadar. Şunları yerleştireceğim hemen çok hızlı bir şekilde. Soğanı kaldırayım, hemen şuraya koyacağım. Ee, yeşil çay aldım. Bir de böyle sallama yeşil çay aldım. Evde de yeşil çay var. Ama sırf yeşil çay içebiliyoruz sanıyorum. Bir de Türk kahvesi, bir de normal Nescafe sade. Yeşil çayı da aromalı içmek istemedim. Çünkü içinde şeker falan da vardır belki diye. Yani çok içeriğine de bakmadım ama ya aromalı bana çok şey gelmiyor açıkçası. Ne bileyim. Saçma. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, kaç kiloyum onu hemen söyleyeyim. Kaç kilo çıktım? yetmiş dört nokta yüz <laughs> gram. yetmiş dört kilo yüz gram çıktım arkadaşlar. Ben Demir'i doğurmaya gittiğimde, doğuma gittiğimde yetmiş iki kiloydum. Şu anda yetmiş dört kiloyum. Yani. Ve hayatımda da en yüksek gördüğüm kilo yetmiş beşti şimdiye kadar. Ona yaklaştım zaten. yetmiş beş kiloyken daha size bir tane fotoğraf bulursam koyarım. Yanaklarımın, suratımın tombikliğine bir bakın. Bu kez suratımdan çok almadım. Enteresan. Aa, pizza geldi. Pizza Emir ve Demir içinden yanlış <laughs> anlaşılmasın. Tam bir obezim bu videoda, değil mi? Obezite derecem bu arada yüzde otuz. yüzde otuz nokta yirmi yedi beden yoğunluğu. Hı. Şey söyleyeyim size, vücudumdaki yağ, olmam gereken kiloyu söyleyeyim. İdeal kilom benim elli altı nokta seksen sekizmiş. Ee, yani aslında elli buçuk kilo ile altmış üç kilo arasında, e, olan herhangi bir <laughs> kilo benim için ideal olanmış. elliyi tercih ederim. Ya da elli iki falan. En dipte orayı gördüm geçen yıl.
Vücudumdaki yağ oranını da söyleyeceğim size şimdi. Allah Allah. Allah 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 Allah. Ee, vücudumdaki yağ oranı yüzde otuz beş nokta iki. Emir'inkinden bahsedeyim mi? <laughs> Kendimi iyi hissetmek için bahsedebilirim. Bu arada metabolizma yaşım otuz altı çıktı. Bu, bu kadar yağ şey. <clears throat> Emir'in obezite derecesi yüzde doksan dokuz nokta yedi. Evet öyle yani. Yani biz ailece kiloluyuz artık, yani bana şey demeyin. Çok diyen oluyor aslında. Instagram'dan arkadaşlarım yazıyor diyetteyim yazdığım zaman. Senin, senin bir şeyin yok ki niye kilo vermeye çalışıyorsun falan diye. Benim bir şeyim var. <laughs> Ya gerçekten bir sene daha aldım bu, bütün bu kiloyu. Vereceğim. İnanıyorum. Öyle yani. Şimdi neyse hazır, suyu hazırlayacağım, bir de yarının yemeğine göre Emir'e yemek gö- göndereceğim bir şey. O yüzden bu gece yemek yapacağım galiba. Ben öğlen yemeğini buldum. Yapacağım şimdi birazdan.